Allah be! Aferin kız sana, helal olsun.
Ya bana da bırak. Ay aferin sana, aferin ya, aferin.
Oh be!
Ay inşallah bir işe yarar da babam evi satmaktan vazgeçer.
İnşallah inşallah.
Oh çok şükür, çok şükür. İyi bari Türkan'ın aklı başına geldi.
Hmm.
Babam geldi herhalde. Ne oluyor buna? Sizi de sindirmiş, sesiniz soluğunuz çıkmıyor.
Yok canım.
Neyse ben bir aşağı ineyim de babamla konuşayım.
Ha.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Müsaitsen biraz konuşalım mı?
Eğer düğün için diyorsan biz Kartal'la konuştuk. Siz nasıl isterseniz öyle dedim.
Yok, başka bir şey konuşacağım. Sen mutfağa geç, ben geliyorum.
Peki. Allah Allah.
Baba, ablam hissesini satmak istediğini söyledi. Aradı, ben de olur dedim.
Sana Kartal'ı bu işe karıştırma dedim. Ama dinlemedin. Şimdi ben sana ne diyeyim? Eğer siz aranızda anlaştıysanız beni alakadar etmez.
Eder baba. Bak bu sende kalacak. Bak ben üçümüz adına konuşuyorum. Hiçbirimiz bu evin satılmasını istemiyoruz. Sen de istemiyorsun. Adım gibi biliyorum bunu. Kır şu inadını artık lütfen. Türkan ablam devreden çıktı zaten. Kartal'a da evi formaliteden aldırdım. Biraz zaman geçsin ben sana devredeceğim zaten evi. Bu evi yuva yapan halamla sensin çünkü. Baba, bundan sonra da bu ev hakkında kimse ne sana ne halama laf edemeyecek.
Koy şunu çantana hadi.
Baba lütfen.
Hiç sesleri de gelmiyor.
İyi işte sesleri gelmiyorsa kavga etmiyorlar demektir.
Abla o şeyi şey yapacaktın, ne oldu?
Neyi ne yapacaktım ya?
Ya abla şey yapacaktın ya hani o şeyi.
Oğlum neyi şey yapacak anlamıyorum.
Aa.
Aa abim gelmiş.
Abi e, sen ne zaman geldin ya?
Ha, tabii tabii. Bilmiyordun değil mi?
Yo bilmiyorum ki.
Çık dışarı hadi.
N- ne oldu? Neden ki?
Ya oğlum benim belim ağrıyor. Hadi kaldır şu ilanı hadi.
Satılık ilanını mı? Allah be! Muah, canım abim be! <laughs> Yaşasın ya yaşasın! Koş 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 şimdi.
Ya işte olması gereken de buydu abi.
Ee, ee, Müjgan Hanım nerede?
Az önce odasına kapandı, bir daha da çıkmadı.
Hı.
Canım benim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.